Ey Büyük Atatürk!
Büyük Atatürk! Ey Türk'ün büyük atası!
Birinci görevim Türk bağımsızlığını
ve Cumhuriyetini dünya durdukça korumaktır.
Türk İstiklal ve Cumhuriyeti'nin sonsuz bekçisiyiz.
Bir gün bu değerleri korumak zorunda kalırsak
vazifeye atılmak için
imkan ve şartları düşünmeyeceğiz.
Hiçbir kuvvet bizi yolumuzdan döndürmeyecektir.
Bizler gücümüzü senden
ve içimizdeki sönmez inançtan alıyoruz.
Senin kurduğun sağlam temeller üzerinde yürüyoruz.
Türk İstiklal ve Cumhuriyeti
yenilmez Türk evlatlarının elinde sonsuza dek yaşayacak
ve bizden sonrakilere aktarılacak.
Cumhuriyetimize karşı olan düşmanlar
ulusal birliğimize ve Türk gücüne zarar veremeyecekler.
Biz azimli Türk gençliği,
Cumhuriyet devrinin aydın bekçileriyiz.
Onu korumak için her zorluğa göğüs germek gerçek amacımız olacak.
Güç ve cesaretimizi damarımızdaki asil kandan alarak
zorlukları aşacağız.
Özgürlüğün,
egemenliğin,
Cumhuriyet ve devrimlerinin
yılmaz bekçileriyiz. Her koşulda vazifemiz
Türk bağımsızlığını ve Cumhuriyeti kurtarmak olacak.
İlkelerinden asla ayrılmayacağımıza,
çağdaş uygarlığa geçmek için bütün zorlukları yeneceğimize söz verir,
kendimizi büyük Türk ulusuna adarız.
Ulusal egemenliğimizin 100. yılı
bayramımız kutlu olsun.
Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ankara, güzel Ankara, seni görmek ister her bahtı kara. Senden yardım var her düşen kara, yetersin onlara güzel Ankara.